Yayın konuğumuz internet bağlantısı aracılığıyla Sayın Başer. Merhaba efendim.
Merhaba Ebru Hanım.
Sayın Başer, şimdi bugün gelen yasaklar var. 65 yaş ve üzeri için bu yasaklar. Ondan önce ve 16'dan sonra dışarıya çıkamayacak 65 yaş üstü yurttaşlar. Bu saat kısıtlamasını ve aynı zamanda yaş kısıtlamasını nasıl değerlendirirsiniz? Yeterli midir gelinen durumda? Bakıyoruz yeni hasta sayısı günden güne artıyor. Vaka sayısına ulaşamıyoruz ama hasta sayısındaki artışı gözlemleyebiliyoruz. Yeterli mi bu kısıtlamalar? Daha fazla kısıtlama alınmalı mı? Ve yine saat ve yaş konusu hakkında neler söylersiniz?
Ebru Hanım, öncelikle 10 Kasım nedeniyle ulu tek liderimiz olan değerli Atatürk'ümüzü saygıyla anmak istiyorum huzurunuzda. Mekanı cennet olsun ki öyledir. Şimdi öncelikle bu konuya şöyle bir değinmek istiyorum. 65 yaş üzeri baştan beri biliyorsunuz en çok tepki gösteren insanlardan biri benim. Çünkü benim yaş grubumu çok ilgilendiriyor. Ve bu yaş grubunu sürekli başından beri hapsederek biz bir kere çok büyük bir anksiyete gelişmesini sağladık. İkincisi hareket kısıtlılığı gelişmeye başladı. Her anlamda hem mental olarak hem fiziksel olarak bu insanlarda çok büyük sorunlar olmaya başladı. Şimdi 65 yaş üzerine eve kapatıyorsunuz ama bu insanları izole etmiyoruz ki biz. Onlar çocuklarla birlikte, gençlerle birlikte, orta yaş grubuyla birlikte ve onlara dışarıdan geliyor bu hastalık. Ve bakıldığında tüm dünyadaki çalışmalar, Türkiye'deki veriler şunu gösteriyor Ebru Hanım. En çok bulaşmanın olduğu yerler evler. %36 da asemptomatik insanlar evlerde bulaştırıyor. Bu insanları eve hapsederek biz hiçbir sonuç elde edemeyiz. Bizim burada yapacağımız yaş, işte efendim 22'den sonra müzikli yerlerin kapanması gibi anlam teşkil etmeyen kısıtlamalar yerine tam bir kısıtlamaya gitmek. Hep başından beri ben şunu da söylemiştim. Haziran'da açılırken ne olur İstanbul'u açmayalım, en geç açılsın. Şimdi de yine inatla söylüyoruz ki İstanbul'u en azından kapatalım. Dış ve bunu uzun bir süredir de söylüyoruz. Diğer şehirlerle bağlantıyı keserek İstanbul'u kendi içinde tam anlamıyla bir kapanmaya götürelim. Çünkü başka türlü başa çıkamayacağız Ebru Hanım. Gün gün katlanarak bir tsunami gibi artmaya başladı çünkü Covid-19 sayıları ne yazık ki.
Evet, şimdi sadece 65 yaş üstüyle olmaz diyorsunuz. Evlerindeler ama dışarıyla bağlantıları var. Kimisi torunlarıyla kalıyor.
Evet.
Okullar da açık haliyle değil mi? Yani okulların açık olmasının etkisi aslında yansıyor mu sizce yeni hasta sayısına, tabloya?
Evet.
Kesinlikle yansıyor Ebru Hanım. Özellikle bakılan istatistiklerde bu 21 Eylül'de yüz yüze eğitim başladıktan sonraki ilk haftada da itibaren başlıyor. İkinci hafta belirginleşiyor ve sonra çok hızlı artış seyrine giriyor istatistikler. Onun için okulların açılmasıyla birlikte sayının artması mümkün değil, artmaması. Bunu yadsıyamayız, göz ardı edemeyiz. Çünkü 25 milyonluk bir kitleden bahsediliyor. Okullarda giden öğrenciler, total öğrenci, gerçi tümünü açmasalar bile çok ciddi anlamda her gün bir sınıf açılıyor. İşte şimdi üniversiteler deniyor, dershaneler açık. Yani bu yüz yüze eğitim açarken biz her şeyde olduğu gibi Ebru Hanım, kapanmayı bir türlü planlayamıyoruz. Açıyoruz ama neye göre kapanacağımızı planlamıyoruz. Ve okullarda birçok ülkede, Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun, bakın okulları açıyorlar ama açarken düzenli testler yapıyorlar. Amerika haftada bir yapıyor. Öğretmenleri haftada iki yapıyor. Bizde hiç test falan düzenli yapılmıyor. Hatta semptomu olan çocuklara bile yapılmadığını ifade ediyorlar okullardan aldığımız bilgiler. Ve sınıflara gelen çocuklar nezleyiz deyip test yaptırmıyor, geçiştiriyor. Veliler bu şekilde yolluyor. Yani hasta olan öğretmenlere git dersini yap deniyor. Sonuç itibariyle biz bu işi yönetemiyoruz eğitim anlamında da. Onun için ben Nisan'dan beri söylediğimizde şuydu hep açıklamalarımızda. Bu sonbaharda yüz yüze eğitim olmasın. Olacaksa da çok kısıtlı olsun ama biz bunu da yapmadık. Şartları %10 okul belki en fazla yerine getiriyor açılma şartlarını. Dolayısıyla biz her tarafta açtık. En azından sayının az olduğu yerde açılsın dedik. Bunu da yapmadık. Bakın aslında güzel olanı tabii ki eğitimin başlaması ama Avrupa şunu yapıyor. Mesela İngiltere en güzel örneğidir son. Bütün her yeri kapatıyor, okulları açık tutuyor. Biz her tarafı açık tutuyoruz, okullarımızı kapattık hemen. Ama okullarımızı açarken de bir takım önlemlerimizi tam olarak almadan, kapanma şartlarını tam belirlemeden, testleri tam olarak düzenli olarak oturtmadan bunu yaptığımız için çocuk sayılar da artıyor. Ve çocuklarda bir takım çoklu organ tutulumlarıyla ilgili giden ağır hastalıklar, inflamatuar hastalıklar artıyor. Organ tutulumları ve bunlar ağır seyirler gösterebiliyor. Bu çocuklar sessiz seyrederek yakınlarına, ileri yaş gruplarına, kronik hastalara bulaştırıyor. Yani bu anlamda da çok iyi bir seyir gitmiyor, iyi bir yönetim olmadığını düşünüyorum.
Evet Sayın Başer, 65 yaş ve üzerine gelen bu kısıtlama ile ilgili daha önce de gelmişti bu kısıtlamalar. Bize neyi gösterdi? Aslında biraz da başta anlattınız, aslında onların psikolojik durumundan da bahsettiniz. Bir yandan da sanki virüsü sadece 65 yaş ve üzeri yayıyormuş gibi bir algı oluşmuştu özellikle ilk başlarda. Bununla ilgili bir uyarınız olur mu ve ne gösterdi bize bu kısıtlama?
Bir şey söyleyeyim, 65 yaş üstü bence en dikkatli grup aslında. O maskeler çifter çifter takılıyor. Dışarı zaten çok kısıtlı gidiyorlar. Her şeye çok özen gösteriyorlar. Ama burada özensizlik orta yaş ve genç yaş grubunda. Hep biz şöyle yaptık. 65 yaş üzerine yasaklar getirdik. Ölüm olursa bu gruptan, hastalık en çok sanki bu grupta oluyormuş gibi bir algı yarattık. Ve diğer yaş grupları çok rahat davrandı ve büyük bir rehavet içindeler. Oysa ki bilmiyorlar ki sessiz bile geçirseler en az %20'sinde daha sonra organ tutulumları olabiliyor. Bu konuyu çok vurgulamadık. Hep yaşlı grubu, ileri yaş grubunu, 65 yaş üzerini sanki bir günah keçisi gibi gösterdik. Değil. Ve o insanlar dediğim gibi mesela şöyle yaptılar. İşte 16'dan sonra dışarı çıkamayacak. Bu insanların belki çocukları yok. Belki onlara yardımcı olacak kimse yok. Bakın en küçük bir örnek size şunu söyleyeyim. Ankara'dan bir hastam bana söyledi. Ya dedi biz akşam pazarına giderdik. 4'ten sonra 5'ten sonra bunu kapatarak biz maddi olarak emekli insanlarız. Maddi olarak gücümüz yok. Biz onlara gidip oradan ucuz alıyorduk. Bakın o kadar mağdur olan insan var ki bunu hiçbir şekilde doğru bulmuyorum. Belli bir yaşla sınırlamak değil, her yaşla sınırlamaktır doğru çözüm. Ve dışarıda işi olmayanları olabildiğince evde tutmaktır. Çalışanların iş dönüşümlü olarak, münavebeli olarak işe gitmesidir. Evden çalışabilecek kesimi evde çalıştırtmaktır. Yani bunlardır alınacak önlem. Sanki hemen hop bir anda önlem aldık deyip 65 yaş üstünden başlayarak işe koyulmak çok doğru bir şey değil. Onları da üzüyoruz. Onları her anlamda sağlık açısından riske atıyoruz. Bu sadece Covid açısından değil, kronik hastalığı olan birçok insan birçok açıdan gitmekten korkar oldu, gidemez oldu. Onun için bence bu yanlıştan bir an önce defalarca tekrarladık. Belki dönülür ümidiyle tekrarlayalım. Bu bir yanlıştır. Bütün yaş gruplarına eşit bir şekilde dağıtılmalıdır dışarıya çıkma saatlerinin uygulanması ve yasaklanması.
Evet, peki çok teşekkür ederiz katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz, hoşça kalın.
İyi yayınlar.
Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor.